Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Erzurum'a devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsınız. En sonda kaldığımız yerde ne olmuştu? Trafoları enerjilendirmiştik. Radyo istasyonunu besleyen trafoyu şalterini kaldırmış ve radyo istasyonunu enerjilendirmiştik. Bundan sonra buradaki radyo istasyonu üzerinden bir çağrıda bulunmuştuk. Birileri var mı yok mu diye. Ve onun sonucunda Hamdi isimli bir kişiyle karşı tarafta görüşmüş, konuşmuş ve akabinde bölgenin boşaltıldığını öğrenmiştik. Şimdi de ve o Hamdi adlı arkadaş bize bir rota gösterdi. O rota üzerinden, bir tünel üzerinden bu bölgeden çıkabileceğimizi söyledi. Şimdi bakalım, şimdi bize aktarmış olduğu bölgeye gidiyoruz. Yeraltı tünelinden geçmeye. Bakalım şu tarafa doğru yavaş yavaş aşağıya doğru ineceğiz. Yani bölge muhtemelen şu tarafta bir yerlerde. Evet, buradan mı insek oradan mı insek diye düşünüyorum ama buradan ineriz herhalde ya. Aynen, buradan gideriz. Evet, şu an karnımız tok. Suyumuzu içtik. Yiyeceğimizi yedik. Uykumuzu uyuduk. Biraz hızlı bir iniş olacak galiba ama. Oo. Oo, çok kötü oldu bu. Dur. Arkadaş niye bu kadar hızlı indik lan? Sorry, sorry. Bu mu? Sağlığı %70 arttırıyormuş. Bir tane daha ilacım vardı benim şu. Bu da %30 arttırıyor. Bir tane kullanayım bari şundan. Duruma göre olmadı bir tane daha kullanırız. Hop yavaş. Yani enteresan şekilde havalara uçuyor ya. Neyse canım az kaldı. Şurada birkaç kilometrecik yolumuz var. O yolu da bitireceğiz. Evet, saat 7:46. Şu an hava sıcaklığımız eksi 16 derece. Giysi sıcaklığımız 29 derece, bayağı iyi. Hissedilen sıcaklığımız ise 13 derece oldu. Sol üst tarafta belirtiliyor.
Evet, hava açık, güzel, berrak bir hava var. Açık bir hava var, güneşli. Hava ne kadar soğuk olsa da en azından güneşli bir havadayız. Tabii şimdi böyle dedik, kesin birazdan kar yağar, fırtına kopar. Yani bu havada karşımıza herhalde kurt falan çıkmaz. Belki bir ayı çıkar, bir ihtimal. Belki bir domuz çıkar yine. O da olabilir. Ve şu derken evet, ileride bir yağış var galiba. Sis düştü birdenbire ortalığa. Oo. Ya çok yoğun bir kar geliyor. Yoksa sis mi sadece? Oğlum az önce dedik ya bak hava güzel, açık diye. Bak şimdi havaya bak. Bak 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 bak. Daha bir dakika geçmedi. Bir dakika. Şu yol üstünde bir tane daha şey bulsak aslında süper olur ha. Neydi o? Göktaşı parçası. Evet derken birdenbire kar başladı. Bak ben ne dedim size? Ben size ne dedim? Var bende ya. Var bende bir şomazlık var, bence de var. Ne desem oluyor bir şeyler. Tam tersi oluyor. Hava güzel diyoruz, kapıyor. Kapalı diyoruz, açıyor. Kesin birazdan kurt falan çıkar şimdi. Dostlar biz önlemimizi alalım. Ne olur ne olmaz. Havada -7 oldu. Yakınlarda ev falan da yok lan hiç. Canımız azalmıyor değil mi? Biraz sıcaklığımız düşüyor. Yavaş da olsa şu anda. Olmadı bir tane ev falan bulursak girerim içeri, biraz ısınırım. Bu bölgede bir yer kesin olması lazım ya. Bu kadar ıssız olamaz herhalde ya. Olmadı şu aşağı kulübe var. Belki oraya yetişiriz ama.
Evet. Zorlu kış şartlarında yürüyüşümüze devam ediyoruz. Yani göz gözü görmüyor tabiri caizse ama biraz daha koşalım. Herhalde bir iki saat içinde oraya varırız ya. 2 saat hatta diyorum. Yani saat şimdi 9 kabul edersek herhalde 11, belki de 12'de. Yani herhalde şurada oluruz. Bu süratle gidersek. Ya benim merak ettiğim konu daha önceden de söylemiştim. Başka bir haritaya geçiş var mı? Ya da bu konu nereye bağlanacak abi? Ben onu bilmiyorum yani ama bakalım. Bu göktaşı olayı ne? Ne değil? Yani şimdi tünelden şimdi çıkarız bak. Oyun orada biter. Bak vallahi çakarım ben. Ben çakarım dislike'ı yani. Bu kadar kısa bir oyun olmaz herhalde. Yani oyun sadece yürüyüşten ibaret olamaz. Ki inşallah öyle değildir. Ne kar yağdı be. Yalnız o kadar kar yağıyor. Ne şapkamızda ne üstümüzde. Bir tane karla ilgili bir hani ufacık bir şey yok. Sanki bizi teğet geçiyor galiba. Olabilir bak. Evet, kulübeye varmak üzereyiz. Az kaldı.
En azından orada biraz ısınırız bari. Evet, kulübeye geldik. Uf, biraz ısınalım bari. Evet, biraz ısınalım. Şurada küflü yoğurt var. Küflü yoğurt ne farkı var? Yiyeyim bari. Ya maya oluyor. Ha tamam. Yoğurt aldık. Hatta yoğurdu bence bir yiyelim. En azından bize biraz şey kalsın. Burada bir şeyler atmışız galiba. Aynen atmışız. Evet, hızlıca ısındık. Karnımızı doyurduk. Biraz dinlendik diyelim. Bir 15 hatta yarım saat atayım mı dışarıya? İleri atayım bari. İyice ısındık zaten şimdi de. Bu kar bitecek gibi değil. Biz devam edelim o zaman. Evet. Zaten -4'e çıkmış hava sıcaklığı da. Evet. Çok fazla bir yolumuz kalmadı bakalım. Tünele girince ne olacak? Tünelden sonra ne olacak? Ya da girebilecek miyiz? Dostlar bu arada oyun önerilerinizi bekliyorum. Bundan sonra hangi oyuna geçelim, hangi oyun oynayalım derseniz eğer yorumlarda bulunabilirsiniz.
Oo, şurada bir şey var. Dur bakayım. Terk edilmiş atölye mi? Allah Allah. Tam karşıma gözüküyor. Aynen. Bak buraya daha önceden gelmemiştik dostlar. Altanlar kereste. Altanlar mı? Oğlum kapısı nerede buranın? Şurada mı lan? Ha. Gördüm. Evet, içeri girdik. Bir atölye var burada. Terk edilmiş. Yine şurada kumaş standart. Ufak bir nacak var. Efendim söyleyeyim. Burada bir yine varil, yatak, döşek, kömür, tasmas falan filan. Bu neymiş? Hurda. Plastik hurda diyor. Alalım bari, dursun. Hatta durmasın, at şuraya gitsin. Bu neymiş lan? Bir arkadaşım 7 yıldır Kanada'da garip olay yaşandığını söyledi. Bilim adamları henüz bu olayların sebebini bulamamış. Söylediklerine göre bu olayları çözebilmek için en az 3 yıla daha ihtiyaçları varmış. İnşallah buradaki göktaşının sırrı kısa süre içinde çözülür. Ben evime dönülmek için oradaki gibi 10 yıl bekleyemem, Allah korusun demiş. Yani biz de bekleyemeyiz de yani zaten yürümemiz 10 sene sürüyor. Neyse devam edelim. Bir tüp falan var böyle. Güzel bir ortam yaratılmış. Yani kola mola var. Hatta kola alayım bence ben. Dur. İçecek olarak. İçeceğim az çünkü. Yerim varsa bir dakika. Ne kadar yerim var da? Ha, dolmuşuz neredeyse. Yani bana şu an burası yeterli. Sıkıntı yok. Devam edelim o zaman. Şu kapılar hep ters açılıyor ya. Şu tarafa doğru gidiyoruz.
Evet, şu direklerin herhalde gittiği yeri takip ediyoruz sanırsam. O bak fırtınada, bak şu direklerin oynaması güzel. Şey tellerin, direkt tellerinin. Hoş olmuş. Arkadaş nasıl bir tipidir bu ya? Göz gözü görmüyor. Donduk burada. Gerçi ayı kürklü montumuz var. Yalnız o da bayağı fark etti yani, şaka maka. Evet, artık son düzlükteyiz, az kaldı. Burada yine bir tesis gibi bir şey var ama dur bakayım. Oo. Böyle bir sürü ülkenin bayrağı. Bizim Allah! Lan oğlum dur. Huu. Az daha öldürüyorduk he. Şaka maka. Dur lan dur. Şimdi öldüreyim şunları. Oğlum alsana şunu. Ölsene lan. Heh. Sonunda. Ulan az daha ölüydük he. Vallahi az daha ölüyorduk he. Şaka mısın bir yana. Burada geçemiyoruz mu? Neyse. Atlarız şuradan bir yerden aşağı. Çok önemli değil. Neredeyiz lan?
Şurada bir şeyler var. Kumaş var. Kibrit var. Ha, bir kağıt daha var. Ne yapıyorum burada ben ya? Şirket nakliye araçları gelene kadar mallara bekçilik yap dedi. Ama bir haftadır ne gelen var ne giden. Erzakta tükenmek üzere. Hadi Haluk, artık bir karar vermem lazım. Evet, kararımı verdim. Siktir olup gidiyorum buradan. Lan şirket, mallarınızı bir tarafınıza sokun. <laughs> Ben gidiyorum, hadi eyvallah. Vay. Yalnız çok efsane bir gidiş olmuş. Not, askerler bu tarafa doğru geliyor. Burada ne aradıklarını bilmiyorum ama inşallah burada bütün mallarımıza el koyarlar. Binbaşı dedi ki yarın buraya büyük bir iş çarpabilirmiş. Ben de zaten gitmek üzereydim. Elveda yine ilersin. Ha, burada şey varmış. Başka bir şey yokmuş lan. Oğlum bize tünel nerede lan? Şu gösterdiği tünel. Dur bakayım. Yeraltı tünelinden kaç diyor da yeraltı tüneli nerede? Göremedik hala. Geçi biz eve daldık hemen. Dur bakalım. Dışarıda acaba? Dışarıda olabilir. Evet, dışarıda olabilir. Şurada bir yerde olabilir. Çünkü burada bayağı bir şey var. Yok dur, çıkış nerede lan? Şuraydı. Ulan şu kapı açıldıktan sonra hep billahi kafasında bir şey olacak. Geçemiyorum o tarafa ya. İlla hep öyle olacak ya. İlginç ya. Neyse. Oğlum yeraltı tüneli nerede lan? Ben hala tüneli bulamadım ha, şaka maka bir yana. Allah Allah. Bakalım şöyle sakin sakin bakalım. Elbet bulacağız. Yok canım, burası tuvalet. O da bir tünel ama o değil. Bizim ayıcıklar burada. Tünel, tünel. Kapak gibi bir yer mi acaba? Merdiven ya da. Dur bakalım.
Ha, burada plastik çıkmış içinden. Oğlum burada falan bir yer var da ben mi görmüyorum diyecektim ama yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika lan, şuraya geliyormuş. O tarafta bir şey var mıydı? Ben görmedim yandan ama. Şu tipi de bitmedi ki. Bir bakayım. Neredeyim? Nerede ne var? Göremiyoruz ki arkadaş. Aslında bir tane kola mı içsek? Bir kola içelim bence. Çünkü bir tane daha buldum nasılsa. Yani sıkıntı yok. Evet. Heh, şurada bir şey var, dur. Galiba buldum. Şu dağların oraya bakayım diyordum. Aslında burası tünel. Arkadaş. Şey nerede? Tünel nerede ya? Ulan ne tünelmiş bir bulamadık be. Heh. Şimdi oldu lan. Demin niye olmadı? Aynen. Hadi bakalım. Devam edecek derken. Yani oyun bu kadar mıydı? Evet dostlar, tahmin ettiğim gibi tünelden çıktık ve oyun bitti. Süper ya. Yani oyunda bir amaç yok. Ne olduğu belli değil. Muhtemelen oyun ikinci çıkacak. İkincisi çıkacak bence. Yani hoş ama üzdü be. Seri üzdü vallahi. Yani buradan bu oyunun yapımcısına seslenmek istiyorum. Yani böyle bir oyun yapıyorsun arkadaşım, eyvallah, iyi güzel ama hiçbir konu yok. Bir yerden bir yere yürüyorsun, koşuyorsun, ne diyorsun? Ama günün sonunda gördüğünüz gibi hiçbir amaç yok. Bir göktaşı görmedik, insan görmeden oradan oraya yürüyerek oyun bitti. İlginç yani.
Gerçekten ilginç yani. Hikaye modu bu kadarmış arkadaşlar. Evet, oyunumuzu maalesef ki burada bitiriyoruz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.